Şimdi eşler arası sorunlar bir genel e, çerçeveden bakınca ve çözümler diyoruz ama temel sorunlar neler? Mesela siz bir sosyal medyadan söz ettiniz.
Tabii.
Ee, birincil öncelikli bu mu? Ekonomik sorunlar mı? Ee, neler olabilir eşler arasında temel sorunlar?
Yani eşler arasında bize gelen daha çok bayanlar e, ilk başvuran e, taraflar oluyorlar.
Ya da evet, öyle mi?
Genellikle değersizlik, ilgisizlik oluyor. E, daha sonra işte paranoyakça kontrol etme, şüphecilik olabiliyor.
Erkek mi şüpheci oluyor yoksa kadın mı daha çok?
Genellikle e, genellikle erkekler şüpheci oluyor. E, bayanlar da karşı e, yani eşinin e, iş arkadaşları tarafından, bir eski arkadaşları tarafından bir mesaj gelmesiyle karşı tarafı direkt suçluyor. Şimdi karşı taraf aslında mağdur. Birisi ilişkiye çomak sokma babında olabilir, bir selam verme babında olabilir. Farklı dünya görüşünde olup ona bir bayram mesajı atsa bile hemen eşini tutup sana nasıl mesaj atar? Şimdi diğer tarafı biz kontrol edemiyoruz ki. Mesaj atmış bir şekilde internetten bulmuş, belki okul arkadaşıydı, belki üniversiteden arkadaşıydı, belki eski komşusuydu. Karşı cins eşine mesaj attığında direkt eşini suçluyor.
Şimdi e, eşlerin daha önceki ilişkilerinde de rahatsızlık vermek için kasıtlı olarak yapılabilen şeyler vardır.
Evet. Tabii olabilir.
Bu arada çiftlere daha ziyade erkek tarafından herhalde böyle bir şey olabilir.
Evet.
E, çiftlere biraz sükunet e, gerekir herhalde.
Sükunet. Biraz durup düşünmek lazım.
Çünkü rahatsızlık temel eme- amaç, hele evliliğin ilk yıllarında, ilk zamanlarında belki rahatsızlık vermek de olabilir. Şimdi yüksek sesle düşünüyorum.
Evet. Yani eşinin e, eski ilişkileri, okul arkadaşları dediğiniz gibi bir mesaj geldiğinde bu mesaj kime gelirse gelsin aileye ne gibi faydalar verebilir, zarar da verebilir.
Onun için bu mesajlara da prim vermemek lazım. Zarar vermek için yapılmıyor mu zaten?
Daha çok zarar verme amacıyla veya e, eski ilişkin e, tarafının kabullenmemesi, zarar vermesi veya çomak so- sokma amacıyla özellikle bir mesaj gelmişse gecenin üçünde diyelim.
Tabii. Tabii.
Gecenin üçünde bir mesaj gelmiş.
Yani çiftlerin birbirini suçlaması bu noktada son derece abes. Son derece abes.
Bravo, bravo.
Çok yanlış.
Yani abesle iştigal yerine çözüme odaklanmak lazım. Aile veya ilişki gemi batarken e, yani eşini suçlamak veya partnerini suçlamak son derece düşmana veya ilişkide göze e, ilişkiye zarar verenlerin ekmeğine yağ sürmektir.
Tabii. Gayet tabii. Yağ sürmek.
Tabii.
Evet. Yani bir de bu cephesi var. Eş, dost, yakınlar, e, özel günler için sağdan soldan bazı bilgileri paylaşmak için mesaj gönderebilir ama eski ilişkilerin yolladığı mesajları da lütfen E, kendi huzurunuz için, yuvanızın mutluluğu için ki yuvayı dişi kuş yapar.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru diyorsun.
E, o noktada e, son derece sükunet içinde olup e, hatta hiç görmezden gelmek lazım.
Tabii.
Bunu başardığı zaman çiftler
Yani görmezden geldiğinizde e, karşı taraf bir sinyal alamayınca amacına ulaşamamış olur.
tabii,
Ben seyircilere e, karşı kameraya bir mesaj vermek isterim. Eğer e, çiftler bir konuyla ilgili suçlandığında bu aile, evlilik, ilişki yaşamında olur, sosyal yaşamda olur. Ben şöyle düşünüyorum şahsen. Eğer suçlu, suçlayan haklıysa derhal kabullenip kendimi toparlıyorum. Ama haksızsa bu onun kendi e, bakışı diyorum, kendi dünya görüşü. Bu beni enterese etmez diyorum.
tabii, tabii, tabii.
Ve özgüvenimi ve yaşam direksiyonundaki hayatı hemen toparlıyorum.